Herkese günaydın. 13 Şubat Salı. Şimdi biraz yurt dışı bu 4.19.50'yi biraz zorlamaya başladı gene. Dolayısıyla bu taraf biraz önemli olacak. Bugün yarın biraz dikkat etmek lazım buraya, şu bölgeye. Altın, gümüş, böyle gümüş aslında dün çok iyiydi. Özellikle güzel bir hareket yaptı. Ama 10 yıllıklardaki yükselişle beraber geri çekildi. Ama yani özellikle bu birkaç gün şu 4.19.50'ye bir dikkat edeceğiz. Çünkü burada buranın kırılmasıyla beraber bir anda iş hızlanırsa yani şu çıkışın devamı gelebilir. Bu da gene altını, gümüşü sakin tutabilir. Gümüş bir tık daha böyle fena değil altına göre. Ama bakacağız. S&P tarafında dün bir satış vardı. Özellikle zaten belli yerlere geldik farkındaysanız. Dün seans sonuna doğru yarım saatliklerde S&P tarafında şurada 5060'lardan sert bir satış yedik. Dolayısıyla bunun kafasında çok böyle bir kaldıramadı. Hani burada bir yavaş yavaş artık bir düzeltme süreci başlar mı? Bunu biraz izlemek lazım 10 yıllıklarla beraber. DAX tarafı gene buranın üzerinde kalamıyor. Yani şu bir türlü biliyorsunuz şu DAX 17.100'ün üzerinde bir patlayamadı. Dolayısıyla